Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Daha önceki dersimizde sülasi mazi fiil çekimini görmüştünüz. Bu dersimizde de bu fiil çekimiyle ilgili genel alıştırmalar yapacağız. Biliyorsunuz sülasi üçlü, mazi de geçmiş zaman ifade eden fiil demekti. Bu dersimizde 3 harften oluşan mazi fiil çekimiyle ilgili alıştırmalar yapacağız. Evet, ilk alıştırmada verilen Arapça mazi fiil sigasının anlamını altındaki boşluğa yazınız. Bunu yaparken de solda bulunan fiil çekim tablosundan yararlanabilirsiniz. Evet, ilk fiilimiz semi'a. Bakıyoruz bizden istenen ne? Semi'tüme. Neresi burası arkadaşlar? Daha önce zamirleri de görmüştünüz. Entüme kısmı siz iki erkek. Semi'tüme siz ikiniz duydunuz, işittiniz demek. Semi'a, yesme'u işitti demek fiili. Burada da semi'tüme siz ikiniz duydunuz, işittiniz. Semi'na biz duyduk. Burada erkek şeklinde biliyorsunuz bu kısım mütekellim dediğimiz kısımdı. Hem ene yani ben dediğinizde, biz ya da biz ikimiz dediğimizde burası hem bayanlarda hem o erkeklerde ortaktı. Semi'na biz erkekler duyduk. Semi'u, bakın şablondaki karşılığımız burası, tablodaki hüm, onlar, yani onlar duydular. Ne geliyordu burada arkadaşlar? Fiilin sonuna, semi'a fiilinin sonuna bir vav ve elif geliyordu. Buna dikkat ediyorduk. Onlar duydular, işittiler. Semi'te, erkeğe hitaben diyorum ki sen duydun. Ente semi'te. Evet, semi'tü biliyorsunuz ene kısmında ne geliyordu? Semi'a fiilimizin sonuna bir tü geliyordu. Ben duydum. Burada tabii ki erkek için. Bayan da söylese ben duydum diye yine semi'tü diyecek. Semi'ti bayana hitaben söylüyorum ki sen duydun. Burada da fiilimizin sonuna ti geliyordu mazi çekimde. Semi'ne o bayanlar duydular, işittiler. Orada da ne geliyordu arkadaşlar? Fiilimizin sonuna nun geliyordu. Tablodaki karşılığı da burası. Yani hünne semi'ne onlar duydular, işittiler. Yani o bayanlar. Semi'tüme siz iki kız ya da siz iki bayan duydunuz, işittiniz. Bayanlara hitaben müennesler için söylüyoruz. Evet, biliyorsunuz entüme kısmı hem erkeklerde hem bayanlarda ortaktı. Erkeklere hitaben de semi'tüme diyoruz. Bayanlara dediğimizde de siz duydunuz diyeceğimiz zaman da semi'tüme diyeceğiz.
Semiat, evet o duydu, işitti demek arkadaşlar. Hiye, semiat. Burada da biliyorsunuz T geliyordu böyle sükunlu. Semiat, o duydu, işitti. Semi'na, bakın ne geliyordu? Biz ikimiz, tabloda karşılığına bakıyorum. Tabii ki biz ikimiz de, bizler de aynı şekilde söyleniyordu. Burada tabloda burayı istediği için bizden altına bu anlamı yazacağız. Biz ikimiz duyduk. Evet, diğer bir fiilimiz talebe. Talebe fiili arkadaşlar istedi, talep etti demek. Yani talebe, ben burada hüve, o istedi, o kısmı yazdım. Şimdi sonuna bazı harfler geliyordu biliyorsunuz fiil çekimimizde. Evet, taleptü, tü gelmiş bakın. Ben istedim erkekler için buradaki. Taleptüm, sizler istediniz. Erkeklere diyoruz. Entüm, değil mi? Bunun zamir karşılığı neydi arkadaşlar buranın? Entüm. Entüm, taleptüm. Bakın tüm geliyordu fiilimizin sonuna. Ente, talepte. Erkeğe diyorum ki sen istedin, talep ettin, T geliyordu. Taleptüme, siz ikiniz duydunuz. Erkeklere hitaben söylüyorum. Müzekkerler için. Taleptüme, tüme gelmiş bakın. Talebe, o ikisi istedi, talep etti. Bakın hüme burada. Zamir karşılığı hüme, o ikisi değil mi? Elif geliyordu. O ikisi istedi. Talebne, bizler istedik, talep ettik. Biz erkekler. Şebi'ne, biz ikimiz doyduk. Bayanlar söylüyor. Evet, erkekler de söylese aynı şekilde. Evet, fiilimizin o doydu kısmını yazayım önce arkadaşlar. Şebi'a, fiilimizi ona göre çekeceğiz. Şebi'ne, evet na geliyordu. Biz doyduk. Doymak demek arkadaşlar bu fiil. Şebi'tüme, siz ikiniz doydunuz. Bayanlara hitaben entüme, yani siz ikiniz doydunuz. Şebi'ate, o ikisi, yani o iki kız, o iki bayan doydu. Orada da ne geliyordu arkadaşlar? Şebiat, o doydu derken şebiat diyoruz. O iki bayan doydu derken de bir de elif getiriyorduk. Şebiate oluyor. Şebi'ne, o bayanlar doydu. Evet, nun burada çoğul olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Şebi'ne, o bayanlar doydu. Şebi'ti, kıza hitaben diyorum ki enti şebi'ti, sen doydun. Ti geliyordu bakın. Şebiat, o bayan doydu. Evet, hiye kısmında böyle sakin bir T getiriyorduk hatırlarsınız. Evet, diğer bir fiilimiz nazara fiili arkadaşlar. Nazara, O erkek baktı demek. Evet, nazartü. Tü geliyorsa ne oluyordu arkadaşlar? Ben, ene kısmı. Nazartü, ben baktım. Burada erkek diyor. Evet, erkek de bayan da aynı şekilde söylüyor arkadaşlar. Nazartü diyor. Evet, nazara o ikisi baktı. Elif geliyor bakın. Burada hüme o iki erkek yani baktılar. Evet, nazarna biz ikimiz baktık. Tabloda burayı istediği için biz ikimiz diyoruz. Biz ikimiz de bizler de ortak biliyorsunuz. Nazarna diyeceğiz her ikisinde de. Burada burayı istediği için bizden biz ikimiz baktık. Nazaru onlar baktılar. Bakın vav geliyordu. Bir de elif geliyordu yanında. Değil mi? O erkekler baktılar. Nazar tüme siz iki erkek baktınız. Tüme geliyordu biliyorsunuz. En tüme kısımlarında hem bayanda hem erkekte. Nazar tüme diyorduk. Evet, nazar te sen baktın. Erkeğe hitaben T gelmiş bakın. Evet, diğer bir fiilimiz gasele fiili arkadaşlar. Gaselet o kız, o bayan yıkadı. Değil mi? Bakın ne geliyor? Sakin bir T geliyor, sükunlu. Gaselet o yıkadı. Gaseltünne sizler yıkadınız. Kızlara hitaben diyorum. Tünne geliyordu orada da fiilimizin sonuna. Gaseltünne siz kızlar yıkadınız. Gaselne onlar yıkadı. Yani yine kızlar için kullanılıyor. Hünne değil mi? Zamir karşılığı hünne. O bayanlar yıkadı. Gaseltü ben yıkadım. Gaseltüme siz ikiniz yıkadınız. Bayanlara hitaben söylüyorum. Çünkü tabloda orayı istiyor bizden. Anlamı da onu yazacağız bu altına. Gaseltüme siz ikiniz yıkadınız. Gaselete o ikisi. Bakın hüme karşılığı değil mi bayanda? O iki bayan yıkadı demek bu arkadaşlar. Evet. Diğer fiil arkadaşlar hasira fiili. Hasira kaybetti, zarar etti demek. Hasirte sen kaybettin, zarar ettin. Ente hasirte. Bakın T geliyor erkekte. Hasirna biz ikimiz. Erkek, iki erkek diyor ki hasirna biz kaybettik, zarar ettik. Hasira o iki erkek. Bakın hüme o iki erkek kaybetti, zarar etti. Elif geliyordu orada. Hasirtüm siz erkekler. Entüm kısmı yani. Zamir karşılığı entüm yani sizler, siz erkekler hasirtüm kaybettiniz, zarar ettiniz. Tüm geliyordu orada da. Yani hasiru onlar kaybetti, zarar etti. Vav geliyor arkadaşlar burada da yani o erkekler kaybettiler, zarar ettiler. Hasirtü ben kaybettim, zarar ettim.
Evet, diğer bir fiilimiz fehime arkadaşlar. O anladı derken fehime anladı, o anladı, o erkek anladı derken fehime diyoruz. Şimdi bunu çekimleyeceğiz. Fehimeta, o iki kız anladı. Bakın tablo karşılığı burası. Fehimeta, o ikisi anladı. Fehimne, onlar anladılar. Kızlar için nun geliyordu biliyorsunuz. Şablonda karşılığı burası. Fehimtünne, siz bayanlar anladınız. Tünne geliyordu. Entünne zamir karşılığı. Entünne, fehimtünne. Bakın uyumludur aslında. Fehimtü, ben anladım. Bayan söylüyor. Erkek de söylese aynı şekilde söyleyecek ama bize burada bayan formunu istiyor. Fehimtü, ben anladım. Fehimti, sen anladın. Bayana hitaben söylüyorum. Bayanda ti geliyordu biliyorsunuz. Evet, diğer bir fiilimiz gata'a, kesti demek arkadaşlar. Gata'tü, ben kestim. Tü geliyordu ene kısmında. Bunu söyleyen erkek. Bizden istenen o çünkü alıştırmamızda. Gata'tüm, siz erkekler kestiniz. Tüm geliyor bakın. Entüm gata'tüm. Gata'a, o ikisi kesti. Elif geliyor bakın. Hüme, o iki erkek. Gata'a kestiler. O iki erkek kesti. Gata'te, erkeğe hitaben, muhatabım erkek. Sen kestin. T geliyor bakın. Gata'ne, bizler. Burayı istiyor bizden. Evet, bizler kestik. Sonuna na geliyor fiilin sonuna. Gata'ne, biz kestik. Gata'tüme, siz ikiniz kestiniz. Siz iki erkek. Gata'u, onlar kestiler. Erkekler için tabii ki, müzekkerler için. Gata'u, onlar kestiler. Bakın vav ve elif geliyor. Evet, diğer bir fiilimiz şeraha. Şerahate, o ikisi açıkladı. Şerh etmek, açıklamak demek şeraha fiili. O ikisi açıkladı. Hüme, o iki kız. Şerahtüme, siz ikiniz açıkladınız, şerh ettiniz. Bayanlara hitaben söylüyorum bakın. Tablo karşılığı burası. Şerahtüme, siz ikiniz açıkladınız. Şerahne, bizler açıkladık. Bayanlar diyorlar. Şerahne, biz açıkladık. Ne geliyor bakın fiilin sonuna. Şerahne, onlar açıkladılar, şerh ettiler. Burada da nun geliyor değil mi? Onlar, o bayanlar. Şerahti, sen açıkladın, şerh ettin, açıkladın. Bayana hitaben söylüyorum. Şerahtü, ben açıkladım. Diğer bir fiilimiz lebise. Lebise giydi demek arkadaşlar. O giydi derken lebise diyeceğiz. Evet, şimdi bu fiilimizi de çekelim. O erkekler giydiler. Lebisü diyoruz. Vav ve elif geliyor bakın. Lebistüme, siz iki erkek giydiniz. Entüme, lebistüme. Tüme geliyor bakın fiilin sonuna. Lebisna, biz ikimiz. Burayı istiyor bizden. İki erkek diyor ki lebisna, biz ikimiz giydik.
Lebisa, o ikisi giydi. Bakın elif geliyor. Hüme karşılığı, zamir karşılığı hüme. O ikisi giydi. Lebiste, erkeğe hitaben diyorum. Sen giydin. İkinci alıştırmamıza da geçiyoruz. Bakalım bu ikinci alıştırmada bizden istenen ne? Verilen Arapça mazi fiil köklerini Türkçelerinde belirtilen biçime aktarıp boşluklara yazınız. Bunu yaparken yine arkadaşlar fiil çekim tablosundan yararlanabilirsiniz. Bakalım fiilimiz heceme. Bu arkadaşlar hep hüve, yani o kısmı fiilimizin, yani sonuna hiçbir şey eklenmemiş hali değil mi? Heceme, o saldırdı. Bizden istenen ne? Sen saldırdın ama erkeğe hitaben diyeceğiz. Ne diyecektik? Ne diyorduk erkeklerde? Hecemte. Değil mi? T getiriyorduk. Hecemte. Evet, sizler saldırdınız. Yine erkeklere hitaben, yani entüm kısmı, zamir karşılığı entüm, hecemtüm. Evet, siz ikiniz saldırdınız diyeceğim erkeklere. Ne diyeceğim? Hecemtüme. Evet, ben saldırdım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Sonra tü getiriyorduk değil mi o zaman da? Hecemtü. Evet, burada erkek bizden istenen o. Evet, bayan da söylese aynı şekilde söyleyeceğim. Evet, onlar saldırdı ama o erkekler, erkekleri kastediyor bakın. Hecemü diyeceğiz. Bir vav ve elif getiriyorduk. Hecemü. Evet, biz saldırdık. Bizler yani. Hecemne. Onlar oturdular. O bayanlar. Evet, celesne nun getiriyorduk bayanlarda. Evet, o oturdu. O bayan. Celeset. Sizler oturdunuz. Bayanlara hitaben diyorum. Yani entünne zamir karşılığı ne diyeceğiz arkadaşlar? Celes tünne. Bayana hitaben diyeceğiz şimdi. Sen oturdun. Celesti. Biz ikimiz oturduk. İki kız söylüyor bakın. Celes ne? Arafe tanımak, tanıdı demek arkadaşlar. O erkek tanıdı Arafe. Şimdi biz tanıdık diyeceğiz. Erkekler Araf, Araf ne? Ben tanıdım. Araftü. Siz ikiniz tanıdınız. Erkeklere hitaben Araftüme.
Onlar tanıdılar ama o erkekler olacak arkadaşlar. Arafu, vav getiriyorduk ve elif. Sen tanıdın diyeceğim erkeğe. Ne getiriyorduk arkadaşlar? Arafte. Siz tanıdınız. Erkeklere diyorum. Araf tüm. Siz de arkadaşlar kendinizi deneyebilirsiniz. Ben yazmadan önce siz de içinizden söyleyebilirsiniz. Düşünebilirsiniz. Hatta durdurabilirsiniz videoyu ve daha sonra cevabına bakabilirsiniz. Evet, Hafiza ezberledi. Biz ikimiz ezberledik. Hafizna. O ikisi ezberledi ama o iki kız olacak bakın. Hafizate. Ben ezberledim. Hafiztü. Evet, onlar ezberledi ama o bayanlar diyeceğiz. Hafiz ne? Hafiz ne diyeceğiz. Evet, biz ezberledik. Biz bayanlar ezberledik. Hafizne diyeceğiz. Sen ezberledin diyeceğim bayana. Ne diyeceğiz? Hafizti. Evet. Hafizti. Evet, ehaze aldı. Siz aldınız diyeceğiz erkeklere hitaben. Ehaztüm. Entüm ehaztüm. Evet, o ikisi aldı. O iki erkek. Ehaze. Ben aldım. Ehaztü diyeceğiz arkadaşlar. Şu fetha. Evet, sen aldın diyeceğim erkeğe. Ehazte. Evet, biz aldık. Erkekler diyor ki biz aldık. Ne diyeceğiz? Ehazne. Siz ikiniz aldınız diyeceğim erkeklere. Ehaztüme. Evet, ekele yedi demek arkadaşlar. O yedi. Sen yedin diyeceğim bayana. Ekelti. O ikisi yedi. Ama bayan. Evet, o iki bayan yedi. Ne diyeceğiz? Ekelete. Ben yedim.
Ekeltü. Siz ikiniz yediniz. Bayanlara hitaben diyorum ki ekeltüme. Biz yedik. Biz kızlar, bayanlar söylüyor bakın. Ekelne. Onlar yedi. Yani o bayanlar. Ekelne. Değil mi? Nun getiriyorduk arkadaşlar sonuna fiilin. Gadıbe. Gadıbe kızdı demek. Erkeklere diyorum ki siz ikiniz kızdınız. İki erkeğe. Gadıp tüme. Bakın gadıp tüme. Ben kızdım. Ne getireceğim arkadaşlar? Fiilin sonuna tü diyeceğiz değil mi? Gadıp tü. Evet. Onlar kızdılar. O erkekler. Gadıbu. Biz ikimiz kızdık. İki erkek söylüyor bunu. Gadıpne. Sen kızdın diyeceğim erkeğe. Ente gadıpte. Evet, sizler kızdınız. Entüm yani siz erkekler kızdınız diyeceğim. Gadıptüm. Evet, zaleme zulmetti demek arkadaşlar. Onlar zulmetti. O bayanlar ne diyeceğiz? Zalemne. Evet, sen zulmettin diyeceğim bayana. Zalemti. Enti zalemti. Evet, sizler zulmettiniz. Bayanlara diyorum. Entünne yani siz bayanlar. Zalemtünne. Evet. O ikisi zulmetti. O iki bayan. Zalemete. Bizler zulmettik. Zalemne. Şöyle nun. Zalemne. Evet, o zulmetti. O bayan. Zalemet. Siz ikiniz zulmettiniz. İki bayana hitaben. Zalemtüme. Tablodaki karşılığını da bakabilirsiniz arkadaşlar. Zalemtüme. Siz ikiniz zulmettiniz. Evet, darabe vurdu demek. O vurdu. Ne diyeceğiz? Sizler vurdunuz, dövdünüz erkeklere hitaben. Darabtüm. Evet, siz ikiniz, siz iki erkek dövdünüz, vurdunuz. Darabtüme. Bizler vurduk, dövdük, biz erkekler. Darabne. Evet, onlar, o erkekler vurdular, dövdüler diyeceğiz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Fiilin sonuna bir vav getiriyorduk değil mi? Darabu diye okuyorduk sonra. Evet, biz ikimiz vurduk, dövdük.
Darabne. Evet, sen vurdun diyeceğim erkeğe. Darabte. Şöyle. Evet, necaha başarılı oldu. O kızlar, onlar başarılı oldu diyeceğim kızlar için. Necah ne? Ben başarılı oldum. Necahtü. Evet, o ikisi başarılı oldu ama o iki kız diyeceğiz. Necahatte. Evet, siz ikiniz başarılı oldunuz diyorum kızlara hitaben. Necahtüme. Sizler başarılı oldunuz kızlara. Entünne. Necahtünne. Evet, sen başardın, sen başarılı oldun diyorum bayana hitaben. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Ti getiriyorduk değil mi? Necahti. Feriha. Feriha sevindi demek. O erkek sevindi. Sen sevindin diyeceğim erkeğe hitaben. Ferih te. Ben sevindim. Ferihtü. Evet, sizler sevindiniz erkeklere hitaben. Ferihtüm. Evet, siz ikiniz sevindiniz diyeceğim iki erkeğe. Ferihtüme. Evet, entüme, ferihtüme. Siz ikiniz sevindiniz. Evet, o ikisi sevindi. O iki erkek. O erkekler sevindiler. Ferihu. Biz sevindik. Ferihna. Amile. Çalıştı demek arkadaşlar. O çalıştı. O erkek çalıştı demek. Amile. Şimdi bu fiilimizi çekimleyelim. Bayanı diyeceğim ki sen çalıştın. Amilti. O kız çalıştı diyeceğiz şimdi. Amilet. Evet, sizler çalıştınız. Bayanlara hitaben. Amil tünne. Değil mi? Entünne siz bayanlar demek. Entünne, amiltünne. O ikisi çalıştı. Bayan için söyleyeceğiz. Amilete. Ben çalıştım. Ne yapacağız arkadaşlar? Fiilin sonuna tü getiriyorduk değil mi? Amiltü. Sizler çalıştınız. Kızlara diyorum, bayanlara hitaben. Amiltünne. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.